Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'in Masum ve Güzel dizisinin setinden paylaştığı yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem oyuncularımızın dizi çekimleri sırasında paylaştığı özel kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.